Sayın Aşkın Genç.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Seçim bölgem Kayseri'nin İldem, Beyazşehir, TOKİ, Mimsin ve çevresindeki mahallelerinde yaşayan vatandaşlarımız yıllardır hastane ihtiyacının giderilmesini bekliyor. Bu bölgelerde yaşayan vatandaşlar şehir hastanesine ulaşmak için hem mesafe hem trafik açısından büyük zorluklar yaşıyor. 2017 yılında İldem tarafına yeni bir devlet hastanesi yapılacağı müjdelenmişti. 2023'te proje ihalesi yapıldı denildi. 2025'te 90 bin metrekarelik arsanın tahsis edildiği açıklandı. Ancak aradan 8 yıl geçti, temel dahi atılmadı. Bu gecikme sadece bir yatırımın ertelenmesi değil, binlerce yurttaşın sağlık hizmetine erişiminin gecikmesidir. Kayseri'nin doğusuna yapılacak bu hastane, şehir hastanesinin yükünü hafifletecek, trafik yoğunluğunu azaltacak, vatandaşın hayatını kolaylaştıracaktır. Buradan yetkililere çağrıda bulunuyorum. Artık bu proje takvimini açıklayın, inşaata başlayın.